Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneş, yükselen ve ay burcu yay olan arkadaşlar, kartlarımızın sizler için mesajı ne? on beş günlük sürece niyet alıp bu videoyu çekeceğim, bu okumayı yapacağım. Siz de ne zaman videoya denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yaylar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Matem ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Güç kartı, Değnek Prensi ve Tılsım Prensi. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle değnekler size ateş elementini temsil ediyor. Burada özellikle de Aslan Burcu baskın olmakla beraber yine sizin elementinizden Koç, Yay, Aslan etkili bir kişiden alacağınız büyük bir destekle çok güzel bir adım atacaksınız hayatınıza dair. Yeni bir eğitim alabilirsiniz, bir yatırım yapabilirsiniz, bir iş kurabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki yeni bir yerde yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Yani bir taşınma, bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Güç kartı diyor ki artık ne istediğinizin farkındasınız. Artık gücünüzün, potansiyelinizin farkındasınız. Yani size verilenlerle yetinmektense ben kendi değerimin farkındayım ve kendi hayatımın kontrolünü elime almak istiyorum. Kendi hayatımın merkezine kendimi koymak istiyorum dediğiniz böyle büyük bir içsel dönüş yaşadığınız süreçtesiniz. Güç kartı çok çok güzel bir karttır arkadaşlar. Çok derin bir anlam verir. Yani kendi gücünün farkında olmak, kendi dürtülerini, kendi korkularını yönetebilen bir insanı da temsil eder. Ve güç kartı arkadaşlar Aslan Burcu'nu da temsil ediyor. Kılıç ikilisi, Kupa Kralı, Değnek sekizlisi, Değnek ası ve Değnek yedilisi. Şimdi arkadaşlar son yedi gün ya da yedi hafta içerisinde ilişkinizde, partnerinizle ya da eşinizle bazı münakaşalar, tartışmalar yaşıyor olabilirsiniz. Sürekli kendinizi böyle bir açıklama yapmak zorunda hissediyor olabilirsiniz. Kartlarımız diyor ki bu kişiden alacağınız bir adım olacak. Ama alacağınız bu adıma ne kadar duygusal anlamda sevinecek olsanız da, yani böyle bir içsel rahatlama yaşayacak olsanız da hala aranızda çözülemeyen bazı meseleler var. Hala fikir birliğine gidemediğiniz E, kafa karışıklığı yaşadığınız, bir türlü orta noktada bulaşamadığınız durumlar var. Bu durumlarla ilgili de böyle bir küçük münakaşa, tartışma yaşayabilirsiniz. Ama kartlarımız diyor ki bu yapacağınız konuşma, açık ve kuracağınız açık ve net bir iletişim hem çözülemeyen sorunların çözülmesine hem de aranızda dengelerin yeniden oluşmasına neden olacak kuracağınız açık ve net bir iletişimle beraber. Şu ana kadar kişinin adım atmaması biraz sizi karamsar bir enerjiye çekmiş olabilir, ikilemde bırakmış olabilir ama beklediğiniz adım geliyor sevgili yaylar. Bakalım kartların başka mesajı ne sizler için? Değnek Kralı, Kupa Şövalyesi, Kupa Sekizlisi, Araba kartı. Şöyle kartımızı alalım arkadaşlar. Kılıç onlusu. Şimdi burada bir gidiş enerjisi var arkadaşlar. Huzurlu olmadığınız, kendinizi huzurlu hissetmediğiniz bir aile evi olabilir. Arkadaş ortamından uzaklaşmak olabilir. Burada böyle bir uzaklaşma enerjisi var. Diyorsunuz ki yani bu uzaklaşma bana iyi gelecek. Burada e, kendinizi huzurlu hissetmediğiniz bir sürecin bitmesi, bir durumun bitmesi enerjisi var. Ve değnek kralı ile beraber. Bakın bu süreçte Aslan Burcu hayatınızda çok baskın olacak. Yani arkadaşınız, eşiniz, e, partneriniz, aile üyelerinden biri ya da birileri hayatınıza baskın bir şekilde etkili olacak. Size bu süreçte oldukça destek verebilirler. Özellikle de manevi destekte bulunabilirler sevgili yaylar. Bir de şunu söylemek istiyorum ki burada bir taşınma enerjisi var. Yani uzun zamandır mecburi olarak bir yerde kalmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Diyorsunuz ki artık gitmem gerekiyor. Artık bu ortam bana huzur vermiyor, bana iyi gelmiyor, ruhuma iyi gelmiyor dediğiniz bir durumla ilgili bir gidiş enerjisi var ki araba kartı Yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatını temsil eder arkadaşlar. Daha çok bir ailelik durum olabilir. Tabii ki de kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatlarına göre alsın. Bakın mesajınız da zaten matem, ayrılık çıkmış arkadaşlar. Yani burada artık bir şeylerin bitmesi gerektiğine dair kararlar verebilirsiniz. Bu dostluk olabilir, ikili ilişki olabilir. Kendi ailenizde bazı sorunlar yaşıyorsanız olabilir. Sadece çekirdek aile olarak düşünmeyin ama amca, dayı, teyze, hala gibi büyük aile de olabilir tabii ki. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak.
Evet, ölüm kartı, mahkeme kartı, değnek dörtlüsü, kupa dokuzlusu, kılıç şövalyesi, çok güzel yıldız kartı, aslan adam kartı ve aşıklar kartı. Şimdi çok fazla büyük arkana kartı çıktı. Uyumlanan arkadaşlar. on iki aydan bu yana, yani son bir yıldır devam eden bir hukuksal süreciniz varsa, bir hak arayışınız varsa artık bu dönemde dengeler oluşuyor. Bir iyileşme, bir şifalanma, bir tamamlanma enerjisi var. Ölüm kartı ve kılıç şövalyesi ile beraber uzun zaman uzun zamandır verdiğiniz bir mücadele artık yerini bir rahatlama enerjisine bırakıyor. Aslan adam kartı bize şunu söyler. Yaşadıklarınızdan almanız gereken dersi almalısınız. Yani bu süreçte e, almam gereken ders ne? Kendimde neyi değiştirmeliyim? Neyi dönüştürmeliyim? Kendimde değiştirmem gereken davranışlar ne? Kendinize de böyle bir öz eleştiri yapmanız gerekiyor bu yaşadıklarınızla ilgili. Özellikle e, burada mahkeme kartı ve yıldız kartı ile beraber bazı gerçekler de ortaya çıkabilir. Yani size yapılan bir haksızlık ortaya çıkabilir. Sizin arkanızda oynanan bir oyun ortaya çıkabilir. Oyunları kendi ayağına dolanabilir. Burada artık diyorsunuz ki ilahi adalet tecelli etti ve ben artık rahat bir nefes alacağım dediğiniz bir enerji var. Bakın kılıç şövalyesi enerjisinden yıldız kartı enerjisine geçiyorsunuz. Yani öfke, kızgınlık enerjisinden rahatlama, şifa, iyileşme enerjisine geçiyorsunuz. Enerjiniz yükselecek, motivasyonunuz artacak. Almanız gereken ders alıp bir seçim yapıp hayatınızda yeni bir oluşum sürecine gireceksiniz. Değnek, değnek dörtlüsü arkadaşlar yeni bir oluşumu da temsil eder. Yani burada bir şeyler bitiyor. Rahatlıyorsunuz. Mücadelenizin karşılığını, emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Almanız gereken o dersleri, yaşamanız gereken o farkındalığı yaşıyorsunuz ve hayatınızda yeni bir oluşum için de karar veriyorsunuz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki uzun zamandır askıya aldığınız bir hayalinizle ilgili, bir niyetinizle ilgili de harekete geçebilirsiniz. Kupa dokuzlusu bir dilek kartıdır, bir e, sevinç kartıdır. Hatta sevinç gözyaşlarını dahi temsil eder. Burada çok güzel bir enerji içerisinde olacağınız durum var. E, bir de şunu söylemek istiyorum ki bir diğer enerji ise uzun zamandır bir e, resmi kurumdan beklediğiniz bir haber varsa, bir atama olabilir, beklediğiniz bir evrak olabilir. Burada bir şeyler tamamlanıyor arkadaşlar. Yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz daha çok baskın olmakla beraber bir hayaliniz gerçekleşiyor. Bakalım kartların sizler için Başka mesajları ne? Tılsım altılısı, Joker kartı, kupa beşlisi ve kule kartı. Bir kart daha, değnek beşlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. beş rakamı arkadaşlar tarotta kaos enerjisini temsil eder. Yani burada çalıştığınız yerde bir kaos yaşıyor olabilirsiniz. Uzun zamandır maddi bir çıkmazda olabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız bir hatanın, verdiğiniz bir kararın hala etkisini yaşıyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum, aniden işi bıraktınız, önünü ardını düşünmeden, bu yüzden de uzun zamanlı bir iş arayışındasınız. Bu süreçte de maddi kaynakları tüketmiş olabilirsiniz. Birisine borç vermişsinizdir, paranızı geri alamıyor olabilirsiniz. Önünü ardını düşünmeden ya da iyi analiz etmeden bir yatırım yapmışsınızdır. Bunun sonucunu da tabiri caizse çekiyor olabilirsiniz. Kartlarımız diyor ki geçmişe tutunduğunuz öfke, kızgınlık, pişmanlık ne varsa, hayal kırıklığı ne varsa bunları artık bir bırakın, bir özgürleşin. Çünkü size çok güzel fırsatlar sunulacak kaybettiğiniz o durum ya da durumlarla ilgili. Yani tutunma artık geçmişe, sırtını dön, özgürleş, rahat bırak diyor. Bakın kupa beşlisi geçmişe tutunmaktır. Geçmişte takılıp kalmaktır ve ardına gelen iki kartı görüyor musunuz? Değnek beşlisi ve kule kartı. Hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, boşuna verdiğiniz mücadele, boşuna gösterdiğiniz o fazla değer. Hepsi aslında burada kendinize dair bir öfke besliyorsunuz. Neden bunu yaptım? Neden böyle davrandım? Neden bu kadar iyi davrandım ya da emek verdim? Sadece karşımda hayal kırıklığı gördüm dediğiniz durumlarla ilgili artık kartlarımız diyor ki geçmişle bağını kopar, kendine yeni bir yol çiz. Çünkü sana çok güzel fırsatlar olacak. Sen bakış açını değiştirdiğin an, sen bu farkındalığı yaşadığın an. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.